Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyun hamuru oynayacağız.
Oyun hamurundan hayvanlar yapacağız. Google'da zaten oyun hamurundan hayvanlar diye girdiğiniz zaman böyle çok güzel kendiniz de yapabileceği kolaylıkla figürler çıkıyor. Biz de Duru'yla daha doğrusu onları yapmayı deneyeceğiz. Size de göstereceğiz. Açalım mı hamurlarımızı? Şöyle onlu bir hamur aldık.
Evet, ben açacağım anneciğim.
Aslında markası çok bilindik değil ama en çok çeşit bunda vardı. Daha fazla hayvan yapabilmemiz için. Duru açsın bize hamurlarımızı.
Tamam, hemencik açıyorum arkadaşlarım. Şöyle birazcık çevirelim ki.
Şuradan açılıyor bak.
Nasıl?
Şuradan.
Tamam.
Çekelim buradan.
Oo, arkadaşlar bakın 1 metre neredeyse.
Evet, şöyle dizelim önümüze rahat rahat hem renklerimizi görelim.
Bakın arkadaşlar 1 metre 1 1.
Ben şöyle kutuyu alayım. Hı.
Aa!
Şöyle.
Biliyor musunuz? Antalya'da kocaman bir Nutella bulduk değil mi anne?
Evet, o da böyle bir metreydi.
Şu kadar kavanoz bulduk. Yuh yani bütün herkes bitirdi. Yuh.
<laughs> Evet, şimdi yapmaya başlayalım.
Evet.
Şöyle yapalım. Ben bir tane kaplumbağa buldum. Size onu yapıp göstermeye çalışacağım.
Evet.
Duru, sen hangisini yapmak istersin? Burada da böyle hayvanlar var. Bence sen şurada bir onu düşün.
Tamam.
Benim için önce mavi ve yeşil gerekiyor.
Ben hayvan yapmayacağım. Yapabildiğimi yapacağım. Ben sayılar yapacağım yani.
Tamam. Hadi bakalım yapalım.
Al anne.
Hangimizinki daha şey olacak?
Pembeyle başlıyorum. Açalım.
Ben de yeşil ve maviyle başlıyorum. Başlayabilirse arkadaşlar inşallah başlayacak.
Açtım ben. Açayım mı?
Evet. Duru benden iyi açtı.
Birazcık sert olabiliyor. Değil mi arkadaşlar? Hani bunlar da kar topu da yapıyor.
Ne kadar sert yapmışlar bunları ya.
Açayım mı?
Yok, açma.
Tamam. Ben de
Şimdi önce yeşilden kaplumbağanın üst sırtını yapacağım. Yani evini.
hadi döktü biraz.
Hı?
Döktü, sıçradı.
Olsun.
Anne kulağına bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, çok ayıp.
Ya lütfen anne.
<laughs> Söyle. Hayır.
Tamam.
<laughs>
Ben de bir yapmamı başlayayım arkadaşlarım.
Şöyle. Ben de şöyle kaplumbağanın şeyini yapıyorum.
Ne yaptık? Kafasını mı yaptık?
Hayır.
Ne yaptık?
Evini.
Annem de buradan baka baka hayvanları yapıyor.
Evet, bakalım inşallah yapabiliyorsa.
<laughs> Yapamıyordu arkadaşlar.
Teşekkür ederim Duru. Ne kadar yardımcı oluyorsun annene.
<laughs> İstiyorsa yardım edeyim.
Hamurlar birazcık sertmiş. Herhalde artık havalar soğudu değil mi böyle oldu?
Evet şu yok anne, daha yeni açtık ya o yüzden.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Mantıklı.
Hiçbirine benzemedi bu.
Ne bu?
Bir.
Şöyle yapalım da arkadaşlarım da görsün.
Nasıl?
Bence hayvan yapmaya uğraş. Sen şu dinozoru yapabilirsin. Hem sen dinozorları seviyorsun. Evet. Bence yapabilirsin bak. Çok basit.
Ama sadece o mavi.
Baksanıza arkadaşlar, Duru sizce şunu yapamaz mı? Bence yapabilir. <laughs> Yapabilirsin.
Dinozoru mu yapacağım, timsah mı yapacağım?
Hangisini yapmak istiyorsan. Sen dinozorları daha çok seviyorsun diye ben öyle dedim.
Anne ben şu tavşanı seviyorum.
Ya o zaman tavşanı yap.
Yok. Ben sayılar yapacağım. Ha, bakın arkadaşlarım. Sertleşmiş. Anne sen ne yapıyorsun?
Ben annen yapamıyor. Yapmaya çalışıyor şu an. <laughs> Bir kaplumbağa yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ben de bir pembeyi bırakayım. Ben bir şey yap.
Bakın şöyle hafif hafif şekilleniyor. Çok bir şey belli olmuyor ama.
Anne telefonu kapatıyor.
Tamam.
<sighs>
Hadi ama artık sen de bir şey başla. Hangimizinki daha güzel olacak diye bakacaktık.
Tırtıl yapacağım.
Tamam, sen de tırtıl yap. Çok mantıklı. Tırtıl zaten biraz basit.
Sen de yapmaya çalışıyorsun tavşan.
Tırtıl daha önce yapmıştım ben. Hatırladın mı?
Ya.
Seninle yapmıştık ya.
Ya hatırlamıyorum.
Instagram'a resim atmıştık. Hatta Instagram sayfamızda da var.
Hı hı.
Oradan da görebilirsiniz daha önceki yaptığımız hayvanları. Ahtapot yapmıştık.
Evet.
Tırtıl yapmıştık.
Evet.
Başka bir şeyler daha yapmıştık. Ayıcık mı yapmıştık? Ayıcık da yapmıştık herhalde. Sen hatırlıyor musun?
Evet arkadaşlar bir kulaklarınızı kapatın. Söylüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yuvarlak durunuz yapamıyordu. <laughs> Ben çok fazla hayvan yapmayı bilmiyorum. O yüzden tırtıl kolay olduğu için tırtıl yapıyorum.
Kapanıp duruyor.
Ne? Bakın yuvarlağımızı yaptık. Şöyle birazcık değiştireyim. Hop. Tamam. Hop. Çok güzel oluyor değil mi anne?
Evet, çok güzel oluyor. Kahverengiden almak istiyorum.
Kahverengi benim foberim değil.
Benim de favorim değil.
Benim foberim benim tabii ki de lila renk.
Evet, Duru'nun en sevdiği renk mor.
Benim sevdiğim renk ne biliyor musun? İki tane.
Ne?
Bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum.
Evet, Duru biraz Türkiye aşığı. O yüzden değil mi?
<laughs> Evet.
En çok kırmızı ve beyazı seviyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın bir tane kaplumbağa yaptım. Şöyle göstermek istiyorum size.
O nasıl kaplumbağa?
Gayet de güzel oldu.
Evet.
Şöyle bakın.
Sen öyle sansın.
Tamam mı?
Çok güzel.
Bunu kenara koyuyorum şöyle.
Evet. Tamam anne, ben bozarım tabii onu.
Yanımız bak ya.
<laughs>
Şimdi ne yapayım? Bir tane daha bakacağım hemen.
Bak. Dinozor yap.
Sen de tırtılını hala bitiremediğinin farkındayım yalnız.
Bitiyor.
Ben yeneceğim.
Hayır, ben yeneceğim.
Şimdi kırmızıyı alabilir miyim?
Şeyler, evet. Şey nerede?
Ne?
Düz bebek yapmak için siyah.
Siyah yok ya. Kahverengi yapmışlar. Ben de siyah vardır diye aldım. Siyah yokmuş.
Neyse kahverengi.
Aa, bu da kırmızı değilmiş ki.
Ne? Pembe.
Bakın.
Ne o?
Turuncu. Turuncu bile değil hatta.
Anne turuncu bu.
Neon turuncu. Ama bu kırmızı değil.
Turuncu bu. Nasıl?
Bak arasındaki farka. Sence bu kırmızı mı? Değil tabii ki de.
Değil. Ama kırmızı olarak kırmızı yokmuş, o yüzden çocuklar.
Neyse. Aslında bizim hamur şeylerimiz de var arkadaşlar. Sizde de varsa onlarla da yapabilirsiniz.
Anne bekle.
Biz birazcık aceleye getirdik. Almayı unuttuk.
Anne bekle, ben şeyi alıp geliyorum.
Neyi?
Oklava. Buydu oklava.
Tamam al. İşte ben bundan bahsetmiştim. Bekliyoruz biz seni o zaman.
Şu küçük şey.
Tamam mı?
Bekle, tamam. Aldım arkadaşlarım mavi bir oklava.
Mavi bir oklava.
Anne. Sen kırmızıyla ne yapıyorsun?
Ya sen bana karışmasana. Sen kendi oyun şeylerini yap, hamurunu yap.
Ne yapıyorsun merak ettim.
Söylemeyeceğim.
Yani ya. Görüyorsunuz gibi.
Gördüğünüz gibi.
Söylemiyordu. <laughs>
Ay sen okula gönderdim ben seni. O kadar kreşlere gittin. Oyun hamurundan hiçbir şey yapmayı beceremedin mi?
Hayır tabii ki de.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki oyun hamuru pek oynamıyordunuz okulda.
Seviyorum.
Hayır, okulda oynuyor muydunuz?
Oynuyorduk ama çok hızlıcık oynuyordum. Çünkü hiçbir şey yapamadım. Ben de oklavamı açayım şurayı şuraya. <laughs> Ana bak arkadaşlarım böyle yaptım bak şöyle.
<laughs> Bayağı mimik.
<laughs>
Duru size video çekmeyi çok seviyor bu arada arkadaşlar, değil mi? Sürekli video çekmek istiyor. Özellikle de yeni aldığı şeylerde. İstemiyor mu? Dün bana ne diyordun? Kum boyamada.
Tamam. Şaka yaptım. Demek ki de seviyorum.
Ben bir tane daha bitirdim.
O ne?
Ne bu?
Tırtıl.
Yok artık.
Tırtıl.
Gerçekten yani şu an hayvanları bu kadar severken bunu bilmemem beni çok şaşırttı.
Ne?
Ne bu? Arkadaşlar bu ne? Yorumları özellikle açacağım.
Sangalyoz.
<laughs> Salyangoz. <laughs> Evet, belki de söylemeseydin yorumlara yazın diyecektim. Şöyle bunu da koyuyorum buraya. Yapamadım.
<laughs>
Biraz büyük yapmışım. Durmuyor.
Evet, o yüzden taşıyamıyordu evine.
Ya sen benimle aşık atacağına iki tane yaptım. Bir tanecik şurada bir şey yapsaydın da neler yapabildiğini görseydik canım.
Anne dur.
Duydun mu beni?
Duydum.
Neyse, Duru'nun yapamadığı şeyi de yapayım arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Ben size onu da göstereyim.
Ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Salyangoz.
Yok anne.
Ay pardon, tırtıl. Ben de yanlış söyledim. Seninle dalga geçerken.
Anne.
En kolay tırtıl. Nasıl? Şöyle yuvarlak yuvarlak şeyleri yapıyorsunuz arkadaşlar.
Nerede?
Şöyle birleştiriyorsunuz.
Evet, birleştiriyoruz.
Tesbih gibi.
Anne şundan yıldız yapar mısın?
Bir dakika. Ay, biraz küçük oldu. Yıldız derken?
Normal yıldız işte.
Ha. Bakalım nasıl yapacağız? Şöyle yapabiliriz bence.
Allah'ım ya. Hadi yap.
Ve yapıyorum. Sakin ol. Bakın. Şöyle size göstereyim.
Bakayım anne.
Yıldızları da bence gayet de benzedi.
Tamam ver. Evet, ver anne.
Ki malzemem yok. Bir dakika.
Nasıl malzeme yok?
Bunları hani kestiğimiz, böyle itlediğimiz şeyler vardı ya.
He. Evet.
Onlar olsaydı daha güzel yapardım. Al bakalım.
Benim de bitti.
Vay, evet, bence olayı burada bitirelim. Duru gerçekten en güzel şeyi yaptı arkadaşlar.
Neden?
Bakın gösteriyorum. Şöyle göstereyim size. Ay yıldız yaptı. Çok mu seviyorsun bayrağımızı?
Evet.
<laughs> Aferin sana güzel kızım benim.
Şimdi ben başka bir şey yapacağım.
Duygulandım şu an. Çok güzel oldu işte. Çok beğenmiştim. Hiç hayvan yapmasam bile olur bence. Benim hayvanlarıma bile böyle bin bastı yani yaptığı şey. Gerçekten çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Başka ne yapacaksın?
Söylemem.
Ok.
Ne oku ne oku? Anne siyah nerede? Aa, tamam siyah yoktu.
Siyah yok.
<laughs> Unuttum.
Siyahın olmadığını söylemiştim.
Şöyle ufacık bir parça. Yuvarlak.
Benim tırtılım da bitiyor arkadaşlar. Zaten tırtıl dediğim gibi biraz önce de söyledim. Çok kolay.
Evet, kolay o yüzden ben de onu yaptım.
Kolay diye mi yapmadın? <laughs> Kolay diye mi yapmadın?
Anne kolay diye yaptım.
Ha, pardon. Bitti tırtılım.
Benimki daha dibi kahverengi.
Ay. Aslında bunu böyle yaparken şu şeyler var ya arkadaşlar, hani şiş, kürdan şişler var böyle büyük.
Evet.
Onlara yapıp onlara geçirip ondan sonra böyle kenarlarından kestiğiniz zaman hem düz duruyor hem de kürdan görünmemiş oluyor. Çok da güzel oluyor. Şöyle göstereyim bakın. Bu çiçek kurdu mu? Ne bu? Tırtıl mı?
Normal sırtını.
Tırtıl. Normal tırtıl. Bildiğimiz tırtıl.
Bana bak ben de ne yaptım.
Onu da şöyle koyuyorum.
Ben de pizza yaptım.
Neli?
Burası sarımsak. Buraları da zeytin.
Çok güzel olmuş.
Bakın arkadaşlarım.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ olsun.
Bence birazcık hayvan yapmayayım.
Ben bir tane daha bakmak istiyorum ya.
Bence.
Çok sevdim bunu ben. Dur şöyle yapalım. Şuradan bak. Aa, bunu yapalım mı? Sen bana kollarını yap, ben de kafasını yapayım.
Hayır, ben kafasını yapacağım.
Neden? Tamam, ben de kollarını yapayım. Çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar size.
Ama kocaman. Söylemeyeceğiz.
O renk mi?
Evet, o kafası o renk ya bak.
Tamam. Ha, tamam. Şöyle şunları şöyle alalım arkadaşlar.
Anne, onun kapat da kurumasın.
Tamam. Ben kapatırım.
Kahverengi yapayım.
Sen kafasını yapmaya başla.
Tamam. Söylemeyeceğiz arkadaşlarım. Kocaman bir kafası var onun.
Evet.
Denizde yüzer. Tahminlerinizi bekliyoruz.
Yorumlara yazın. Ama tabii yorumlarımızı açarsak yazabilirler.
Evet.
Bazen yorumlar açılmıyor arkadaşlar.
Evet. Ya da siz...
Biz söylüyoruz ama maalesef yorumlar açık olmadığı için yazamıyorsunuz.
Evet. Bu arada siz yorum yapmayın. Ben siz yaptığımız zaman zaten görürsünüz.
Aynen. Doğru. Yapıyorum.
Yap.
Bacaklarını yapıyorum.
Kollarını yap.
Burası.
Hop. Teyze sakın arkadaşlarımıza söyleme ne yaptığımızı.
Dur bir dakika.
Dur.
Birazcık şöyle oval olması lazım anneciğim.
Tamam anne.
Şöyle.
Ver anne.
Ben de şurasını yapayım. Arkadaşlarım zaten yavaş yavaş bence böyle anlamış olabilirler.
Evet.
Şöyle görünmüyormuş. Şöyle yapalım. Çok güzel oluyor.
Evet. Ben de bir kahverengi alayım şuradan. Gözlerini yapayım.
Ay biraz büyük oldu galiba.
Ne?
Bacağı.
Evet.
Şöyle.
Ufacık bir göz parçası yapacağım, göz bebeği yani.
Hamurla oynamak çok eğlenceli değil mi? Ama o çok büyük bir göz oldu.
<laughs> Ver.
Şöyle yapalım bence. Ötekini de şöyle yap.
Anne tapanıyor.
İkinci. Hı.
Ben de o arada. Anne ben arkadaşlarımıza böyle dil çıkardım. <laughs> Tamam.
Çok ayıp.
Şimdi kolu maviden olur mu ki? Yok ya. Evet olur. Şöyle açın. Bunların tabakları çok zor açılıyor yemin ederim.
Ben açayım.
Evet arkadaşlar, zaten şu an ne olduğunu bence anlamışsınızdır.
Anlamamıştır.
Her türlü anlamışlardır çünkü çok...
Anne ben yanlış söyledim. Ne söyledim biliyor musun? Sen anlamışsın dedin ama ben de yanlışlıkla şey dedim.
Evet, anlamamışsınızdır dedim.
Hayır anlamışsınız ben de anlamamışsınız. Sonra sen bir anlamışsın, ben de kafam karıştı.
<laughs> Tamam. <laughs>
Anne!
Efendim annem.
Şu birazcık küçük bağısı. Anne yine tabanda telefon.
Çapası zaten artık bunu yaptık. Bu oldu.
Şu birazcık daha küçük.
4 tane hayvanımız oldu.
Anne bana bir döndürsene.
Pardon, ben görsünler diye döndürmüştüm. Olsun, şöyle altına şey yapacağız onları en son.
Hayır. Şöyle.
Şöyle sabitleyeceğiz aşkım. Biraz küçülteyim mi? Şöyle yapalım, bastıralım mı? Hah?
Evet.
Şimdi bakın, bunu Duru'yla beraber yaptık değil mi anneciğim?
Bakın arkadaşlarım. Evet, apoto.
Evet arkadaşlar, biz 4 tane yaptık size göstermek için.
Evet.
Ama çok daha fazla seçenekleri dediğim gibi Google'da aratarak bulabilirsiniz.
Annişkom. Sadece arkadaşlarımıza daha çok yapsak daha videoyu kapatmasak.
Bence onlar sıkılmaması için kapatalım. Ama ikinci bir videoyu tekrar çekebiliriz. Hem daha güzel hamurlar alırız.
Evet.
Hem böyle renkleri birazcık daha canlı olur. Çünkü bunların dediğim gibi renkleri pek böyle istediğimiz gibi çıkmadı.
Biz de videoyu kapatıp biz kendi kendime annişkomla oynayalım.
Evet, biz birazcık daha devam edeceğiz.
Evet.
Size görüşürüz diyoruz.
Bay bay diyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bay bay yormayı. Şurada zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bizi takip edin. Bay bay.
Bay bay.